İnsan vücuduna müdahale yetkisi olan tek meslek hekimliktir. Hekime saygı, kendine ve insanlığa saygıdır.
En onurlu eylem bir insanın hayatına dokunmaktır.
İnsanların sağlıklı yaşamasını görev edinen kutsal bir meslektir hekimlik.
Çanakkale Savaşları'nda bu vatan için canlarını veren isimsiz kahramanlar gibi bugün doktorlarımız da yine bu ülke için canlarını seve seve feda etmektedir.
Doktorluk mesleği insan sevgisinin yüceliğini ve hassasiyetini içerir.
Hekimlik, önce insan ilkesiyle yaşayan ve ilerleyen sonsuz bir meslektir.
Sağlığın ve yaşamın nöbetçileridir doktorlar.
Hekimlik mesleğinin bir üyesi olarak yaşamımı insanlığın hizmetine adayacağıma,
hastamın sağlığına ve insanlığına her zaman öncelik vereceğime,
hastamın özerkliğine ve onuruna saygı göstereceğime,
İnsan yaşamını en üst düzeyde saygı göstereceğime,
Görevimle hastam arasına yaş, hastalık ya da engellilik, inanç, etnik köken, cinsiyet, milliyet, politik düşünce, ırk, cinsel yönelim, toplumsal konum ya da başka herhangi bir özelliğin girmesine izin vermeyeceğimi.
Hastamın bana açtığı sırları yaşamını yitirdikten sonra bile gizli tutacağımı.
Mesleğimi vicdanımla, onurumla ve iyi hekimlik uygulamalarını gözeterek uygulayacağıma.
Hekimlik mesleğinin onurunu ve saygın geleneklerini bütün gücümle koruyup geliştireceğime.
Mesleğimi bana öğretenlere, meslektaşlarıma ve öğrencilerime hak ettikleri saygı ve minnettarlığı göstereceğime.
Tıbbi bilgimi hastaların yararı ve sağlık hizmetlerinin geliştirilmesi için paylaşacağıma.
Hizmeti en yüksek düzeyde sunabilmek için sağlığımı, esenliğimi, mesleki yetkinliğimi korumaya dikkat edeceğime.
Tehdit ediliyor olsam bile tıbbi bilgimi, insan haklarını ve bilişsel özgürlüklerini çiğnemek için kullanmayacağımı.
Kararlılıkla, özgürce ve onurum üzerine
ant içerim.
Aman doktor, canım gülüm doktor, derdime bir çare. Çaresiz dertlere düştüm, doktor buna bir çare.
Beni Türk hekimlerine emanet ediniz.
Mustafa Kemal Atatürk.
Biliyorum sen bir meleksin, bana yardım için gönderildin. Biliyorum sen bir meleksin, zor günlerimde çıka geldin. Tıp bayramınız kutlu olsun.
Tıp Bayramınız kutlu olsun.